Antalya, bugün Türkiye'nin en çok turist ağırlayan şehirlerinden biri ama kimse bu şehrin altındaki gizli tarihten haberdar değil. Çünkü Antalya'nın güzelliği hep yukarıdan anlatıldı. Denizinden, güneşinden, falezlerinden. Ama asıl hikaye kimsenin bakmadığı yerde, falezlerin diplerinde başlıyor. Antalya'nın falezleri sadece coğrafi bir oluşum değildir. Bu kayalık duvarlar binlerce yıl boyunca insanların sakladıkları sırların doğal bir arşivi gibi. Bugün yukarıdan baktığımızda sadece turkuaz bir deniz görürüz. Fakat o denizin altında tarih boyunca limanlar, savaş izleri, antik geçitler ve kayıp yerleşimlerin kalıntıları yatıyor. Antik çağlarda Antalya Körfezi, Doğu ile Batı'nın tam kesişim noktasıydı. Falezlerin içindeki doğal oyuklar o dönem korsanların saklama alanı olarak kullanılırdı. Özellikle Pamfilya kıyıları, Akdeniz'in en tehlikeli korsan gruplarının saklanmak için tercih ettiği yerlerdi. Bu korsanlar limana giren ticaret gemilerini izlemek için falezlerde küçük gözetleme delikleri açar, karanlık tünellerde ganimetlerini saklarlardı. Bugün o tünellerin çoğu deniz seviyesinin altında kaldı ancak sualtı dalgıçları hala duvarlarda oyuk işaretlere rastladıklarını rapor eder. Falezlerin altındaki mağaralar sadece korsanlara değil, daha eski uygarlıklara da ev sahipliği yaptı. M Ö iki binlere uzanan izler bu mağaraların erken dönem insan toplulukları tarafından da kullanıldığını gösteriyor. Bazı mağaraların duvarlarında bulunan iz izleri burada küçük ateşlerin yakıldığını ve insanların bu karanlık boşluklarda depolama veya barınma amaçlı yaşadığını kanıtlıyor. Roma dönemine geldiğimizde Antalya, Attaleia adıyla büyük bir liman kenti haline gelmişti. Romalı mühendisler falezlerde doğal olarak oluşmuş boşlukları genişleterek gizli geçitlere dönüştürdüler. Bu geçitlerin bazıları limana indiği için savaş dönemlerinde askerler falezlerin içinden yürüyerek limana sızar, düşman gemilerini içeriden ateşe verebilirdi. Bu geçitlerin çoğu zamanla çöktü ancak bazı bölümler hala falezlerin kalın kayalarının içinde sessizce duruyor. Bizans döneminde ise falezlerin içi daha farklı bir amaçla kullanıldı: acil durum depoları. Savaş zamanlarında tahıl, yağ, tuz, hatta bazen silahlar bu mağaralarda saklanırdı. Çünkü falezler o kadar sağlam bir kaya yapısına sahipti ki dışarıdan saldıran bir ordunun bu depolara ulaşması neredeyse imkansızdı. Bugün Konyaaltı boyunca uzanan bazı noktalar bu depoların çökmüş girişlerinin hala izlerini taşıyor. Selçuklular Antalya'yı fethettikten sonra falezlerin içindeki mağaralara tamamen farklı bir anlam yükledi. Denizden gelecek saldırılar için yerleştirdikleri sinyal ateşleri mağaraların içindeki karanlık boşluklara yansıtılır ve bu ışık işaretleri geceleri çok uzaklardan bile görülebilirdi. Antalya'nın savunma sistemi bir dönem falezlerin içindeki bu gizli ateş ağları sayesinde kuruldu ve Osmanlı döneminde ise falezler artık bir nevi doğal sığınak görevi görmeye başladı. Büyük fırtınalarda limana giremeyen balıkçılar falezlerin altındaki korunaklı ceplere teknelerini saklar, geceyi burada geçirirdi. Bugün turistlerin yüzerek girdiği falez altı oyukları bir zamanlar insanların hayatta kalmak için sığındıkları yerlerdi.
Antalya'nın altındaki bu tarih, yüzeyde gördüğümüz modern şehrin tam tersine sessiz, karanlık ve saklı bir dünya. Yukarıda hayat akarken aşağıda binlerce yıl boyunca farklı uygarlıkların izleri birbirine karıştı. Kimisi savaşlardan saklandı, kimisi ticaretini buradan yönetti, kimisi inancını bu karanlık mağaralarda yaşattı. Antalya'nın bugünkü ışıldayan görüntüsünün altında işte böyle gölgelerle dolu bir tarih yatıyor. Antalya'nın altında saklanan tarih işte böyle. Yukarıdan baktığında hiçbir şey yokmuş gibi görünür ama aslında her şey görünmeyenin içindedir. Peki sırada hangi şehrin bilinmeyen hikayesini duymak istersin? Yorumlara yaz. Hikayelerin devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.